Sen buluşturursun onları. Bir de de ki Ahmet'e. Bana bir sözü vardı, yarım kaldı. Artık bu sefer tamamını erdirelim.
Yıldızları görmeye. Ama bu sefer geri dönmek yok ha.
Oo.
Başka bir diyeceğim var mı bana?
Canan Hanım'a de ki, Kastamonu'daki apartman var ya, ben onu Beray'a vereceğim.
Bak.
Buraya bağışlayacaktım ama o Ahmet Bey zamanındaydı. Şimdiki idareye mal filan bağışlanmaz. Kim bilir kimin cebine gider.
Beray'ın haberi var mı?
Ben bir şey demem, sen de deme. Canan Hanım söyler ona.
Beray çok sevinecek.
Sevinsin. Çok çekti. Hadi sen anlat.
Evet. Yarın çıkabilir Beray Şahin. Firar davalarıyla ilgili kesin karar Yargıtay'dan gelince durumuna tekrar bakılır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Diğer konuyu da...
Merdivenden itme konusunu diyorsunuz.
Evet. Araştırdım. O konuda somut bir bilgi, bir tanık yok.
Beray'ın kendi ifadesi var.
Ben dava açmanızı önermiyorum. Beray Şahin için de iyi olmayabilir. Tahliye oluyor ama her an tekrar içeri girebilir.
Umuyorum ki bu bir tehdit değildir.
Ne münasebet Canan Hanım. Biz hukukçuyuz. Aramızda tehdit söz konusu bile olamaz.
Özge ne zaman çıkacak tecritten?
Bilmiyorum. Ekrem Bey'e sorun.
Ben öğle için çıkıyorum. Bir sorun olmaz değil mi?
Onu da Ekrem Bey'e sorun.
Canan Hanım. Ahmet Bey'den paket geldi. Bize ev hediyesi yollamış.
Gözünüz aydın.
Mektupta yazmış. Herkese selamı var.
Sağ olsun. Dönmeye niyeti yok mu?
Dönse keşke değil mi? Görüyorsunuz buradaki durumu.
Görüyorum.
Ya Behiye. Direkten döndük kızım. Sinemde didem. Hı hı. Gir. Söyle Kemal Bey.
Öğlen için çıkıyorum diye haber verecektim. Bir de Özge'yi soracaktım. Ne zaman çıkacak tecritten?
Özge ne zaman çıkacak? Ha? Özge çıkmayacak.
Öyle bir kural mı var Ekrem Bey?
Aa, Canan Hanım. Gel buyur.
Yok, gelmeyeceğim. Sadece bir şey söylemeye geldim. Nasıl yaptıysanız Tansu Hanım'ı ikna etmeyi başarmışsınız.
Sen çık Kemal Bey. Nereye çıkacaksan çık.
Beray'la ilgili konuyu hasır altı etmek niyetinde. Ama kurtuldum sanmayın.
Bak Canan Hanım.
Beray Şahin yarın tahliye oluyor. Ve buraya dönmemesi için elimden geleni yapacağım. Ama bu demek değildir ki davadan vazgeçeceğim.
Olmadı Behiye. Keyfimiz kaçtı yine. Ama yok. Pes etmek yok. Ekrem Demirkan pes etmez. Ben bir tecriti turlayayım. Belki keyfim yerine gelir Behiye. Hadi kızım.
Kemal!
Kemal ha? Babanın oğlu mu Kemal?
Ya şeker. Benle bozuştun, şansın döndü. Burnuma yumruk çakarken bunları düşünmedin değil mi?
Ne zaman çıkacağım buradan?
Çıkmayacaksın şeker. Burnum hala sızlıyor. Burnumun sızısı geçsin, belki o zaman çıkarsın.
Böyle keyfi mi bu iş?
Ne ka yumruk, o ka tecrit. Bakmışsın, infazın yanmış. Yattığın kadar bir daha yatmışsın. Hayat bu. Belli mi olur?
Yatarım ne olacak? Beni bununla mı korkutacaksın?
Yatarsın, ne olacak? Peki o Didem için değecek mi bu? Hı? Kazık attı sana. Bak, koğuşta keyif çatıyor şimdi. Beray çıkacak diye eğlence yapıyorlar. Sen kaldın mı burada?
Beray ne zaman çıkıyor?
Ya, gördün mü? Bak, Beray'ın tahliyesine de yetişemedin. Nisan da gidiyor şimdi. Ne olacak? Neyse, üzülme ya. Nisan ilkokula başlarken çıkarsın. Yetişirsin ona.
Ben nasıl olsa çıkacağım. Ama senin burnunun acısı hiç geçmeyecek.
Hey Beray, gidiyorsun ha.
Deme öyle Zinet, üzülüyorum.
Hiç üzülme dağlar kızı. Bir dahaki gece sohbetimiz dışarılarda.
Söz mü?
Söz ki ne söz. Haber yolladım bizim Ahmet'e.
O bana geldi biliyor musun hastaneye?
Biliyorum. Sonra da bana geldi.
Buraya.
Buraya ya. Sema var ya, korkudan eski hamamda görüştürdü bizi kimse görmesin diye.
Hadi canım.
Tabii ya. Ödünü kopartmış bizim Ahmet onun. Artık ne yaptıysa.
O yüzden mi aranıyor acaba?
Bence o Ekrem'e bir şey yaptı. Ama kim bilir ne. Ay sen yakında öğrenirsin nasılsa. Bana da haber ver olur mu? Ey gidi Nisan. Parmaklıkların ardında doğdu. Şimdi de çıkıp gidiyor. Güzel günler görsün bundan sonra.